Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Roblox'ta böyle bir parkur var ve bisikletle yapabildiğimiz ve burada farklı farklı dünyalara da gidebiliyoruz. Artık hangisine gideceksek ben hemen bir başlamak istiyorum açıkçası çünkü merak ettim. Bir de burada ben bir tane şey çevirdim, çark çevirdim. Günlük %2. Oy, iyi ki orada ortadan gitmemişim. Sürekli bu şeyleri almam gerekiyor anladığım kadarıyla. Arada şöyle zıplamalar yapabiliyorum. Fakat hoşuma gitti ha, zevkli. Sadece bisikletimi böyle şey olsun istemiyorum. <laughs> Hayır, çarpmak istemiyorum, durun. Şimdi burada böyle güzel bir bisiklet. Ay, bunlar kesin. Hiç durmak istemiyorum. Hiç durmak ve araya da düşmek istemiyorum. <laughs> Bir dakika, buradan nasıl geçeceğiz? Hayır. Hayır ya. Ya. Yok ya, dur, ne motor, bir saniye ya. Ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Ya ama ben ona nasıl yiyebiliyorum ya? Durun, çok optimum bir ayar olmalı. Evet, tamam. Ha, bu sefer geçtim ama nasıl? Şimdi buradan da öyle geçersek. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir parkur konusunda şey var. Farklılık var. Ya! Benim şeyim vardı. Yer çekimden etkilenmeme. Ah. Ay bir dakika. Yokmuş. <laughs> Hayır, ben bu oyuna para harcamayacağım şimdilik. Bir gün bir yerde çok fena harcama yapacağım ama nerede acaba? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir saniye. Fizik kuralları, bilim. Hani matematik ve fizik şu an benim en iyi arkadaşım olabilir. Evet. Böylece para vermeden ve çarpmadan buradan geçebiliyor muyum yoksa? Ya ben galiba çok iyiyim şu an. Şöyle yapacağım. Hiç bisikletle oynamadığım için çok tuhaf hissediyorum. <laughs> Tamam, bu da çok güzel. Sağ yap, sağ yap, sağ. Tamam. <gasps> Ya. Tamam, daha odaklanacağım ve dikkat etmem gerekiyor. Tamam. Her şey kontrolüm altında. Matematik ve fizik benimle. Tamam mı? Çok güzel olmuş. Bu, bayıldım ya. Gerçekten uzun zaman sonra hani Roblox'ta bayağı böyle sevdiğim bir parkur oldu açıkçası. Çünkü diğerleri, bir şey söyleyeceğim, artık çok kolay gelmeye başlamıştı. Ay, yemin ediyorum üstüme bayrak geliyor falan sanıyorum. Öyle bir şey yani şu an. Ama bu çok profesyonel olmuş. Ama aynı zamanda çok keyifli olmuş. Çok farklı. Müthiş. Bunu takip edelim.
Çıp çıp çıp. Ya bisikletim çok tatlı. <laughs> Oh. Oh. Oh oh. Oh. <laughs> Oh, oradan nasıl geçeceğiz? Güzel. Şimdi geçebildik. Ha ha ha. Tamam. Ha ha ha. Gittim. Öf ya. Tamam, şu an beni durdurabilecek hiçbir şey yok. Bisikletimin her seferinde renginin değişmesi şaka mı? Aşağı düşmeyeyim artık ya. Çiu. Çiu. Ay, çıldırıyorum şu anda. <laughs> İstemiyorum, motor almayacağım. Bisiklet diye girdim ben bu oyuna. Motoru ne yapayım? Free mi? Ha. Bir dakika. Online. Korkusuz Gaming. Gel bakayım. Invite. Madem arkadaş listemde varsınız, bedava motor verin bana o zaman. Ekleyin, ekleşelim. Ay, yerim varsa tabii kabul ederim. Anladığım kadarıyla buradan aşağı düşüyorum. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Çok eğleniyorum. <laughs> Önce büyük resmi görelim. Büyük resmi görelim, mantığını anlayalım. Mantığını anladıktan sonra... Oh. Yani. <laughs> Ya benim gibi bir parkur ustası nasıl burayı geçemez ya? Hah. Tamamen bunların hepsi şov ama, yani şov amaçlıydı. Asla ve asla saçımı düzelterek bile geçebiliyorum gördüğünüz gibi. Çok kötüydü bu. Geç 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 geç. Tamam. Şimdi burada anladığım kadarıyla evet etrafından dolanacağız. Orada bir düşen birisini gördüm. Allah düşenin yanındadır. Merak etmeyin. Ya bak bu <laughs> burayı var ya aradan gidelim diye yapmışlar ya. <laughs> Resmen. Dur yerinde dur. Dur artık. Ha. Oh tamam ya. Ben yapıyorum bu sporu. Bakayım vallahi yapıyorum. <gasps> Durmak istemiyorum. Durmayacağım. Durmayacağım. Nereden gideyim? Buradan gideyim. Buradan şöyle yapsak, şöyle yapsak gideriz. Peki hiç durup da Tab'dan leaderboard'a bakacağımız oldum. <laughs> Tamam, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Düşmek istemiyorum. <laughs> Resmen kafa attım ama bakalım kaçıncı sıra, ilklerdeyiz. Her zamanki gibi. Dur, dur bisiklet, dur ya. Frenleri kopmuş şey gibi gidiyorum, tır gibi gidiyorum. Hırtır hırtır. Ya. Heh. Heh. O ne? Piknik yaptım. Reklam yemiş. <laughs> Ah, tamam. Aa, düşme. <laughs> Tamam. Huh. Oh. Ay, gittim. <laughs> Ya. <laughs> Ya. Allah'ım çok zor burası. Bu arada süre varmış. Yani kaç dakika neyin süresi var bilmiyorum ama bir süre var yani. Bunu bilin istedim. Hani bu gerçeği sizlerle paylaşmak istedim. Havada resmen böyle bisikletimin totosuna falso veriyorum. Ya bisiklete binmek dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi bu arada. <gasps> Biraz fazla oldu açıkçası. Bir tık. Dur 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 dur. Höst, höşt, hüşt. Oh. %42 çok güzel. Gerçekten bu harika. Ama Allah'ım resmen kafa atıyorum. Tamam. Ha şimdi hem öyle hem öyle. <laughs> Oo. Burası işte biraz böyle hani burada biraz böyle şey gitmek istiyorum. Az riskle hareket etmek istiyorum bisikletle atlarken. Çok riske girmek istemiyorum açıkçası. Şimdi o bir dakika, burada bir şey var. Labirent. Ama kenarlara çarpmam mı gerekiyor mu gerekmiyor mu onu bilemedim. Neyse, önemli değil. Önemli olan geçmiş olmamız ve bunun cevabını büyük ihtimalle öğrenemeyeceğiz şu an ama. Dur. Şimdi bir buradan gidelim. Bir bundan gidelim. Gitsene. Niye gitmiyor ya? Bisikletime bir şey oldu.
Tamer'cim nereye gidiyorsun? Tamer. <laughs> Terse gidiyor. Neyse. Ben büyük bir ısrarla burayı yapacağım. Bu oyuna bayıldım açıkçası. Of. Parkurun şeyi yani bu şu an zirvesi olabilir. Vay canına. Resmen. <laughs> Bu nereye geliyor tam olarak? Ha, önüme geliyormuş. Hayırlısı. Ay düşme ya, düşme. Niye düşüyorsun ya? Oraya kadar gelmişsin Duygu. Oradan sonra <laughs> ya oradan sonra düşmenin anlamı ne? <laughs> Demin ben bunu görmemiştim. Başarıya giden yol düşüş ve kalkışlarla doludur. Önemli olan sizin bu düşüşlerde ve kalkışlarda nasıl tepki verdiğinizdir. Bu hem gerçek hem de şakayla karışık bir hayat dersi falan diyormuşum. Ha! Tamam. Nereden gideceğim ya? <laughs> Karar veremeyip hiçbir yere gidememem. Ya bu parkur şaka mı? Neyse. Ah. Ha. Artık reklam panolarının falan olması da çok ilginç. Ayrıca ben yine aşağı gidiyorum. %56'dayız sayın seyirciler. Değerli milletvekillerim. Ama ben resmen kafa attım. Şu an bunun başka bir açıklaması yok. Başka bir açıklaması olamaz. Ha. Ya. Tamam, olacak, olacak. <laughs> Ha, ben şeyi şimdi hatırladım. Allah'a emanet gidiyorum, yemin ediyorum. Hiçbir fikrim yok ne yaptığıma dair. Bu hızla ben buradan hiçbir şeye gidemem. <laughs> O yüzden tekrar geleceğiz ve o ivmemizi, yani potansiyel enerjimizi kinetik enerjiye köpek gibi çevireceğiz burada. Çok güzel <laughs> kafa. Hadi potansiyel enerji, hadi. Kötü bir zamanlama. Ya onun bana çarpmasındansa ben kendim atlarım daha iyi. Tamam, şimdi olacak. Yaptığım bütün hesaplamalara göre olacak. Evet. İşte yine fizik dersinde burada bolca kullanmış olduk. İşte burası biraz Tehlikeli. Şimdi ben <laughs> buradan nasıl çarpmayayım? Heh. Ben bir şey anlatıyordum, unuttum şu an. Heyecana kapıldım. Heh. Tamam. Kolay. <laughs> Yani teoride kolay, pratikte bakalım ne kadar. Ya biraz fazla hızlanıyor. Koşma gibi olmadığı için. Ya o kadar yer arasında o ikisinin kısmından nasıl düştüm ya? Ha bu nasıl olabilir ya? Ya bu şaka mı dememek için kendimi zor tutuyorum şu an. Oh. Yemin ediyorum rahatladım. Yemin ediyorum. Bunun paten versiyonu falan da yapmalılar bence. Arabada böyle. Her türlü araçla olur. İşte yine. Ha, rüzgar gülü. <laughs> Yine burada da düşeyim dedim. Arkadaşlar zirveye tekrardan oynuyoruz. Yani <laughs> 2 dakika şurada iddialı konuşayım dedim. Orada da düşme keyfi yaşadık gerçekten. Neyse. <laughs> Ya lütfen düşme artık. Karakterimle konuşuyorum. Burayı geçersem ben burayı bitiririm. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten. Burası en zorlandığım kısımdı. <laughs> Ay çok sinirim bozuldu. Tamam. <laughs> Buraya kadar geldikten sonra nasıl düşersin? Tamam, şöyle falso vereceğiz bisikletimize. Hafif hafif. Heh. Ah. Hayır, şu an bu yaptığım şeyleri <laughs> biraz tırnaklarım fazla uzamış. Ve bunlarla yapıyorum. Gerçekten ben de şaşkınım. Ya asla amacım tırnaklarımı göstermek değildi SpongeBob'lu ama bu arada göstermiş oldum. Evet, böyle. Evet, burada Patrick var. Ve biraz daha dikkat ederseniz burada da SpongeBob'la Squidward var. Neyse. <sighs> Yani acaba <laughs> böyle yapmak mantıklı mıydı? Ya da ne kadar mantıklıydı tartışılır. Tamam. Güzel. Ve %70'e geldik.
Sürekli bana oyun bir teklif falan veriyor oradan. Zırt pırt bir şeyler çıkartıyor. Ama ben hiçbir şey kullanmadan <laughs> bitireceğim bu oyunu. Çok kararlıyım. Burada biraz böyle gideceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Hayır. Yine gitti ya. Neyse. Ya niye gidip aynı yere düşüyorum ya? Delireceğim. Hayat bana bu sefer düşmemek için ekstra bir <laughs> özen, ekstra bir çaba. Oh. Unutmayın ki düşenin dostu yoktur. Hiçbir zaman da olmaz. <laughs> Yine böyle bir, bu da bir bilgi. Bugün kendimi çok ne hissediyorum? Bilge hissediyorum. Ve bu bilgeliğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Söyleyeceklerim bunlar. %80 bitiriyoruz. %80'e geliyor. Bence buradan hızımı almışken hiç durmayayım ben. Böyle de giderim. Böyle de giderim. Orada çok güzel ivme almıştım. O ivmeyi kullanmam lazımdı. <laughs> Ya. Dur şimdi şuna. Burada çok hızlı gidemeyeceğiz. Böyle gideceğiz mecburen. Hı. Tamam. Aa. Aa. Şöyle durursam ve öyle gidersem ve arada kendimi durdurursam, yani anladınız işte, demek istediğim buydu. Heh. Oo. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Hayatımda oynadığım en zevkli parkurlardan bir tanesiydi. Gerçekten başka bir seviye olmuş. Yani bisikletle herhangi bir <laughs> oyunda bisikletle oynarken böyle keyif alacağımı hiç düşünmemiştim. Böyle düşeceğimi de düşünmemiştim ama işte oluyor. Ya hak. Dur artık ne olur, dur frenlerini. Şimdi. Evet ya, ben niye bu kadar kasıyorum ki, şuralardan geçsem yetiyormuş zaten. Burada da bence kenarlardan gitmekten ziyade şöyle gitsem daha bence mantıklı gibi. Hı. Yükseklik önemli değil. Önemli olan <sighs> buraya da geçeceğiz. Yani şimdi <laughs> ikinciyim. Evet. Harika gidiyorum. Çünkü neden? Çünkü ben harikayım. Kendime gaz veriyorum ki buradan geçebileyim. Evet. Ho. Buradan böyle yapsam. <laughs> Of ya. Heh. <clears throat> Önemli olan buraya gelmekti. Önemli olan yarışmaktı. Şimdi buradan buraya gideceğim. Yine bir tur döneceğim bisikletimle. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Ne var bilmiyorum ama orada <laughs> hiçbir şey tıklamadan gitmek istemiyorum. Hı, tamam, bu da bitti. Aa, <clears throat> bu çok hazırlıksız oldu. <laughs> Buradan çıkacağız. Ok.
Vay be. Şu manzaraya bakın. İşte bu zirveye doğru dikey bir şekilde yaklaşmanın manzarası. Çünkü %93'teyiz. Bence birinciyim. Nasıl birinci değilim ya? %99'a geldiğimde bekleyeceğim orada. Bekleyeceğim. Zirvede olduğumu herkes görsün. Tamam, bütün sunucu görsün istiyorum. Serverdaki herkes birinci olduğumu algılasın istiyorum. Ah. %94. Kenardan kenardan giderim. Yandan yandan şöyle. Ve işte geliyor. <laughs> Ya. Büyüsüne kapıldım. Birinciliğin. Resmen. Geliyor arkadaşlar. Yayın aşağı. %99'a gelmiş bak, benim taktiğimi yapıyor orada. Ah, bilerek yaptı. Orayı hesaplayarak ve bilerek yaptı kesinlikle. Neyse, beni yıldıramayacak. Bu oyun yapan beni yıldıramayacak. <laughs> Ya. <laughs> Yine aynı şey oldu ya. Tamam. Sakinim. Bisikletim ve ben. Aha. <laughs> Gerçekten istediğimi yaptım. Burası zordu. Burası bir tık zordu. Ben bundan korktum biraz. Geri mi gitsem acaba ne? Hadi bakalım. 99, %100. Oh. Artık diğer dünyaları açtığımıza göre buradan diğerlerine gidebiliriz. Ve bu bölümde burada bırakabiliriz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Oynamamı istediğiniz Roblox oyunları varsa da mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.